Tüm güvercin sever abilerime, dostlarıma selamlar olsun. Abi salı günü gene ele efsane bir mezatımız olacak Allah'ın izniyle. Mardin'de çok çok efsane kuşlar gitti kaldık zaten. Gerek Ercan Toparlı abinin kendi soyunun türemesi olan kuşlar, İbrahim Toparlı abiden, ondan sonra Mardin'de Yusuf Bay Hoca'dan zaten tanımayanlar yoktur. Bilenler de bilir. Elə gerçekten de hazır kuşlarla, sadece hazır kuşlarla, elə damızlığa ait kuşlar değil, sadece hazır kuşlarla Allah'ın izniyle yarın çok çok güzel mezatımız olacak. Böyle, böyle güzel bir mavi bir miski. Böyle güzel bir mavi bir miski. Bunlar da Ercan abinin kendi kuşlarının türemesi. O kuşlardan gelen böyle hazır kuşlardır. Böyle güzel bir mavi bir miski, takkalı, maşallah. Bu kuşlar da hazır, direkt götürüp nefes verip kuşları uçurabilirsiniz. Böyle güzel bir miski erkek. Maşallah bu miski erkek zaten özellikle biz bu kuşu kanadını da yaptık. Hazır bir erkektir. Yusuf Bay Hoca'ya aittir. Böyle gerçekten de kuşa kıyamısan bakarsan kolunu kırpmış, uçurmaya kıyamadığı, elə gerçekten de yüksek metrajlı 20-25 metre üstü çıkan, böyle geldi mi boş geçmeyen, 18 ila 22 tane arası seferi olan, böyle güzel havada 2,5-3 saat kalan güzel bir miski erkektir. Bunun dişisi de var. Güzel bir miski dişisi de var. O kuş da hazırdır. Allah'ın izniyle o kuşları da atacağız. Böyle güzel seçmece kuşlardan çıkaracağız. Böyle gene keza böyle güzel bir takım çakmaklımız var. Gene ile güzel bir takım çakmaklımız da var. Maşallah be, bu kuşlar da hazır kuşlardır. Ele içinde çok çok seçmece. Özellikle bu miski dişi. Miski dişi de hazır bir kuştur. Abi neredeyse zaten 7-8 belki 9-10 takım kuş çıkaracağım. Hepsi de hazır kuş olacak Allah'ın izniyle. Yani öyle uçar oynayan kuşları zaten bilindik insanlardan maşallah. İnşallah nazar değiyor. Öyle gerçekten de güzel, hazır, uçar, oynar kuşları salı günü zaten çıkaracağız. Çok çok güzel kuşlarım var. Öyle bir mavi erkeğim vardı benim, nerede? Bir dakika. Böyle benim maşallah güzel bir mavi erkek. Hele bu ayak tüylerini de çeksen. Böyle yerde de havada da hazır olan bir kuştur. Bu kuşu da teki de mavidir. Zaten abi tek tek seçip çıkarsak bu video bitmez bir saate.
Öyle dedim normal bir video çeker bilgilendirme amaçlı zaten videoları izleyebilirsiniz. Kuş sahipleri de anlatıyor. İbrahim Toparlıyorsun. Yusuf Bay Hoca sayfamda var YouTube'da. Böyle bu güzel kuşlarla, böyle bu güzel kuşlarla Allah'ın izniyle hepsi hazır. Hepsi hazır uçmuş kuşlar. Bu kuşlarla Allah'ın izniyle başlayacağız. Salı günü görüşmek üzere diyorum abim. Efsane bir mezat olacak. Abi güzel bir kümesi de çek abi. Böyle güzel bir kümesi de çek. Kuşları güzel bir şekilde çek. Çok çok seçmece kuşları çıkaracağım. Allah'ın izniyle mezatı atacağım. Hepsi Mardin abi. Hepsi de uçar oynar kuş. Tabii ben çıkaracağım, benim seçeceğim kuşlar uçar oynar kuşlardı. Zaten biz aldığımızda da öyle söyledi sahipleri. Sahipleri de zaten Mardin'de tanımayan yoktur. Türkiye geneli oyun kuşunda isim yapmış, kupa almış insanlardır. Gerçekten de öyle güzel kuşlarla Allah'ın izniyle abim salı günü görüşmek dileğiyle. Maşallah. Böyle bir çekim de alayım. Ama böyle maşallah. Böyle bu efsane kuşları Allah'ın izniyle salı günü ise sahiplendireceğim. Takipte kalın. Görüşmek dileğiyle abim.